Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gözlerim sağda onu izlerken, dilimde aşkının şarkısı varken, deplasman yollarda cefa çekerken, söyleyin bizlere menfaat var mı? Turuncu formanın asaletine, hayatı adadım beyaz rengine, ölesiye sevdim hem de delice. Söyleyin bizlere menfaat var mı? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gözlerim sağda onu izlerken, dilimde aşkının şarkısı varken, deplasman yollarda cefa çekerken, söyleyin bizlere menfaat var mı? Turuncu formanın asaletiyle, hayatı adadım beyaz rengine, ölesiye sevdim hem de delice. Söyleyin bizlere menfaat var mı? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gözlerim sağda onu izlerken, dilimde aşkımın şarkısı varken, deplasman yollarına cefa çekerken, söyleyin bizlere menfaat var mı? Turuncu formanı adaletine, hayatı adadım beyaz rengine, ölesiye verdim hem de delice. Söyleyin bizlere menfaat var mı? La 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 la.
Haydi oğlum.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gözlerim sağda onu izlerken, dilimde aşkının şarkısı varken, deplasman yolunda cefa çekerken, söyleyin bizlere menfaat var mı? Turuncu formanın asaletiyle, hayatı adadım beyaz rengine, ölesiye sevdim hem de delice. Söyleyin bizlere menfaat var mı?